Ne?
Bugünkü hissemiz Salesforce, CRM kodu ile işlem görüyor. Grafiğini açalım şu şekilde. Şimdi Salesforce ABD merkezli bulut bazlı bir yazılım şirketi.
Hı hı.
Yaklaşık 200 milyar dolar büyüklüğünde piyasa değeri var.
Hı hı.
Bunu müşteri ilişkileri yönetimi, yani CRM adıyla bilinen yazılımları üretiyor.
Hı hı.
Pazarlama, ticaret, hizmet, yani IT ekiplerinin tek bir elden yönetimine yönelik çözümleri var.
Hı hı.
Müşteriler arasında Walmart, Amazon gibi büyük dev firmalar var.
Hı. Büyük şirketler, evet.
Son dönemde elindeki çözümlerini yapay zeka ile güçlendirmesiyle adından söz ettiriyor.
Hı hı.
Yani buna bir örnek verirsek bir konuşmanın
Hı hı.
yapay zeka ile anında özetini çıkarılması gibi. Yani birisinin dinlemesine gerek kalmadan.
Hı. Ama herkes bir yapay zekaya yöneldi son zaman bu ChatGPT ile.
Evet, evet. Evet. Buna benzer ChatGPT ve buna benzer
Hı hı.
AI son dönemde ortaya çıkan yapay zeka projelerini kendi çözümleriyle birleştiriyor ve böylece CRM sistemini çok daha optimal bir hale getirmeye çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir şey yazarken yazım desteği sunulması ya da araştırma araçları gibi yapay zeka destekli çözümleri CRM sistemlerine entegre ediyor.
Hı hı.
O yüzden ön plana çıkıyor. Analistlerin büyük çoğunluğu aslında bu hissede al tavsiyesi veriyor. Bir medyan 224, yani şu anki bulunduğu seviyeden %12 daha yukarı hedef verilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Temettü dağıtmıyor ama çeyreklik performansları son 6-7 yıldır hep piyasa beklentilerini aşmış.
Hı.
Burada biraz grafiğini uzaktan bakarsak, bu grafiğe bir uzaktan bakarsak aslında son dönemde geriledikten sonra bir atağa kalkmış.
Hı hı.
Ve haftalık kapanışları da şuraya bir çizgi çekersek, haftalık kapanışları 190'lı seviyelerin üzerinde. Bu güzel bir durum. 190'lı seviyelerin üzerinde kalabiliyorsa yukarı yönlü seyri devam eder gibi duruyor burada.
Hı hı.
Burada bir dip formasyonu oluşmuş ve yukarı doğru bir hareket var. Bir Fibonacci çekelim. Özellikle 200'lü seviyelerin aşılması durumunda 220'li seviyelere doğru zaten burada denk gelmiş bir atak öngörülebilir. Haftalık grafiği oldukça kuvvetli. Günlük grafiğine geri dönersek burada çeşitli ortalamaların üzerinde seyrettiğini görüyoruz. 52'lik, 25'lik ortalamaların üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Burada kuvvetli bir aslında trend var. Yatırımcılar yeni zirveler görüldükçe yukarı yönlü speküle edeceklerdir. Düşüşlerde de tabii ki 186, 7, 8 bunların aşağısındaki düşüşler biraz olumsuz karşılanabilir. Ama düşüşler burada alım fırsatı olarak görülebilir. Buradan düşüşlere yönelik bir Fibonacci çekersek aşağıda 182, 171 ve 163 seviyeleri aslında destek olarak görülebilir. Burada Son dönemde yapay zeka ile ilgili bayağı böyle bir atılım var. Ve bu firma da ne zaman ortaya yapay zeka ile ilgili bir şey çıksa kendini entegre etmek istiyor. O yüzden önümüzdeki dönemlerde bu firma ile ilgili daha fazla haberler gelebilir. Yatırımcılar portföylerini çeşitlendirmek için bu hisseyi kullanabilirler diye düşünüyorum ben.